Herkese merhaba. Bu videomuzda M S I Afterburner programı nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır, ayarları nelerdir gibi sorulara kısaca cevap vermeye çalışacağız. M S I Afterburner programı özellikle oyunlarda, e, oyunun herhangi bir alanında C P U yani işlemci, G P U yani ekran kartı, RAM, F P S gibi değerlerin gösterimini sağlayan bir program, bir uygulama. Bu programı doğrudan M S I'nin kendi sitesinden indirebileceğiniz gibi farklı platformlardan indirmeniz mümkün. Ancak benim, benim size tavsiyem, e, M S I'nin kendi sitesinden indirmeniz. Programı indirip kurduktan sonra belirli ayarları yapmanız gerekiyor. Bu ayarları yapıp, e, oyuna girdiğinizde oyunun, e, gösterimini, e, sağladığınız alanında, e, işlemci, ekran kartı, RAM, F P S gibi değerler, e, görünecektir. Örneğin P U B G için, evet, P U B G için, e, sol üst köşesinde C P U, daha doğrusu G P U yani ekran kartı sıcaklığı ve ekran kartı kullanımı, C P U yani işlemci, işlemci sıcaklığı, işlemci kullanımı, RAM kullanımı ve F P S değerlerini yansıttım. E, bu değişken değerler oyunda donanım özelliklerinin, e, ne durumda olduğunu bize gösteren önemli bilgiler. E, şimdi bu ayarları nasıl yaptığımızı gösterelim. Daha doğrusu, e, programı indirme, kurulum ve ayar kısmına geçelim. Google ana sayfadan M S I Afterburner yazıp Enter yapıyoruz. Gelen ilk sayfayı, M S I'nin resmi sitesini klikliyoruz. Açılan sayfanın en sonuna doğru gidiyoruz ve burada sadece M S I Afterburner yazan seçeneğin altındaki Download kısmını klikliyoruz. Yaklaşık otuz yedi nokta altı megabayt kısa süre içerisinde bilgisayarınıza inecektir. Yaklaşık olarak otuz saniye ile bir dakika arasında sürebilir maksimum. Evet, program bilgisayarımıza indi. Şimdi çalıştıralım. Zip halinde inecektir. Üzerine sağ klikleyip buraya çıkart diyoruz. Ya da klasöre çıkart diyoruz. Klasörün içine girip programı çalıştırıyoruz. Kurulum ayarı olarak otomatik olarak Türkçe geldi. Eğer gelmediyse buradan Türkçeyi seçin ve OK deyin.
Kurulum sihirbazına hoş geldiniz. İleri diyoruz. Lisans sözleşmesini kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Burada bize iki seçenek sunuyor. Daha doğrusu iki kurulum olduğunu söylüyor. Bir tanesi M S I Afterburner, diğeri ise Riva Turner Statistics Server. Bu Riva Turner bize F P S değerini yansıtan bir uygulama. İkisi beraber otomatik olarak kuruluyor. Herhangi bir değişiklik yapmadan ileri diyoruz. İlk olarak bize M S I Afterburner programının kurulum yapacağı yeri gösteriyor. İleri diyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. M S I Afterburner ismi sabit kalabilir. Değişiklik yapmaya gerek yok. Bu C sürücüsündeki ismi oluyor aynı zamanda. Kur diyoruz. Evet, programımız kuruldu. Şimdi diğer, yani Riva Turner Statistics Server programını kuracak. Yalnız bunun dili İngilizce, Türkçe yok. İngilizceyi seçip OK diyoruz. Next diyoruz kurulum sihirbazı için. Sözleşmesini kabul ediyoruz. Riva Turner Statistics Server'ın kurulum yapacağı yeri gösteriyor bize C sürücüsünde. Herhangi bir değişiklik yapmadan ileri diyoruz. Next diyoruz. Ve C sürücüsündeki adı bu olacak diyor. Değişiklik yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. E, ardından install diyoruz. Yani yükle diyoruz. Ve son olarak finish diyoruz. Ve bitir diyoruz. Evet, kurulum tamamlandı. Ee, bazı durumlarda bilgisayar sizden, ee, daha doğrusu e, program kurulum sonunda bilgisayarı yeniden başlatmanızı isteyebilir. E, bunu da yapabilirsiniz. Ben de istemedi şu anda. Muhtemelen daha önce kurduğumdan dolayı. Şimdi ilk olarak ayarlar kısmına geliyoruz. Yani bizim tüm yapacağımız işlemler buradaki ayarlar kısmında. Diğerlerine diğer kısımlara dokunmamanızı tavsiye ediyorum. Ee, ne olduğunu biliyorsanız onda sıkıntı yok. Karıştırabilirsiniz yani. Ee, ayarları klikliyoruz. Gelen pencereden hemen burada sağda ve solda ok işaretleri yer alıyor. En sağdakini klikleyerek en sona doğru gidiyorum ve kullanıcı arayüzü kısmına geliyorum. Burada beğendiğiniz bir tasarımı seçebilirsiniz. Benim beğendiğim tasarım şu. Kırmızılı olan. Ee, alternatif tasarımlar da var. Çok da önemli değil yani, görsel olarak sadece.
Hoşunuza gideni seçebilirsiniz. Bunu seçtim. Tamam. Tamam dediğinizde bakın e, bu şekilde şablon oluştu. Şimdi bizim asıl yapmamız gereken işlemlere gelelim. İzleme kısmına geliyoruz. İzleme kısmına. Ee, ilk olarak e, yapmamız gereken şey şu. E, nelerin ekranda görünmesini istiyorsanız onları seçiyoruz. E, benim standart seçtiklerim var. Burada farklı seçmek istediğiniz şeyler varsa onları da kendiniz seçebilirsiniz. E, ilk olarak G P U sıcaklığına geliyorum. Bakın yanında klik işareti var. Eğer şu şekilde ise klikleyip aktif hale getirebilirsiniz. Zaten otomatik bunlar seçili hale geliyor F P S dışında ve birkaç özellik dışında. Bakalım var mı? Evet, mesela örneğin F P S'te seçili hale gelmemiş. Diğerlerinde mesela. Evet, sadece şunlarda frame, frame rate mesela, average, minimum, maksimum, onlar da F P S'te gelmemiş. Diğerlerinin tamamı da seçili hale geliyor. Tamam. Şimdi örneğin G P U yani ekran kartı sıcaklığını yansıtmak için şurayı O S D'de göster bilgi ekranını klikliyorum. Ardından grup adını üstüne yaz diyorum. G P U e, ben S C K diyorum. Yani G P U S C K nokta G P U sıcaklığı, yani ekran kartı sıcaklığı. Daha uzun yazdığınız zaman bu defa göstermiyor. O yüzden kısa olması gerekiyor. Örneğin G P U kullanımı aynı şekilde O S D'de göster diyorum. Ardından grup adını üstüne yaz diyorum. Ee, G P U yani ekran kartı kullanımı kul nokta yazıyorum. Ekranda böyle gözükecek. Tekrar geliyorum. Ne vardı? İşlemci vardı mesela. İşlemci kullanımı C P U yani. O S D'de göster. Yani oyun ekranında göster anlamına geliyor. O S D'de göster. Ardından grup adını üstüne yaz diyorum. Ve C P U usage yani kullanımı kul nokta yazıyorum. Devam ediyorum. Ee, bakalım başka ne vardı? G P U sıcaklığı vardı. Evet, şu vardı. C P U sıcaklığı. O S D'de göster diyorum. Grup adını üstüne yazıyorum. C P U S C K nokta. Nokta diyorum. Ne vardı? RAM vardı. RAM kullanımı. O S D'de göster diyorum. Grup adını üstüne yaz diyorum ve RAM kullanımı diyorum. Kul nokta. RAM boşluk kul nokta yazıyorum. Başka var mı? Düşünelim. Ya bu kadar yeterli. Yani buradan mesela birinci işlemci, ikinci işlemci, üçüncü işlemci gibi düşünebilirsiniz yani. Ee, başka var mı? Mesela fan hızı koyabilirsiniz yani. Sıcaklık limiti, işlemci hızı. Bunları kendiniz isteğinize göre koyabilirsiniz. Ben e, ekran kartı, işlemci sıcaklığı ve kullanım miktarı, RAM kullanım miktarı ve F P S'i göstereyim. Ve F P S'e geldik. Şimdi burada F P S şu hemen e, solunda seçili durumda olmadığı için yanına klikleyip seçili hale getiriyorum. Şu şekildeydi. E, şunu klikliyorum. Yanındaki seçili hale getiriyorum. Seçili hale getirince bu alttaki panel aktif hale geliyor. Şu şekilde. Normalde şu anda pasif. Kliklediğimde aktif hale geliyor. E, F P S'te sadece O S D'de göster diyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Yani altta herhangi bir şey yapmıyorum. İsim falan yazmıyorum. Sadece O S D'de göster, bilgi ekranı diyorum. Ve tamam diyorum. Evet, işlemimiz tamamlandı. Ne diyor? Bir uyarı geldi. Riva Turner Statistic Server versiyonundaki e, çevrimiçi olarak indirebilir diyor. Hayır diyelim. Şu anda gerek yok. Zaten indirmiştik. Şimdi e, P U B G'yi çalıştıralım. Hatta kapatıp açalım. Belki ayarlar etkin hale gelir. Evet, M S I Afterburner programımızı çalıştırdık. Şimdi P U B G oyununu çalıştıralım. Evet. Görüldüğü gibi solda geldi. Hemen, e, sol üst kısımda değerler geldi. E, ekran kartı sıcaklığı, ekran kartı kullanım miktarı, C P U sıcaklığı, C P U kullanım miktarı, RAM kullanımı. E, bu bilgiler, e, bizim için önemli. Yani örneğin donanımımız yeterli mi, yeterli değil mi, bir darboğaz sorunu var mı? E, bunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. E, özellikle oyunda kasma, donma sıkıntı varsa bunlara bakarak, Aa, evet işte işlemcimde sıkıntı var ya da RAM'imde sıkıntı var, e, gibi bilgiye sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca bir şey daha göstereyim. E, ekstra bilgi olarak. Şimdi ona geçiş yapalım.
Ayarlardan e, şu kısma gelelim. Bilgi ekranı O S D kısmına gelelim. Burada daha fazla yazan bir kısım var. Seçtik. Hemen şöyle bakın, daha fazla kısmını seçtim. Burada e, RivaTuner Statistics Server'ın ayarları yapılıyor. E, örneğin mesela şöyle yapalım. Mesela bunu büyütebilirsiniz. Yani şu soldaki değerleri şu şekilde büyütebilirsiniz. Ya da küçültebilirsiniz. Ya da daha ortaya almak isterseniz bakın e, solda görüyorsunuz muhtemelen. E, şöyle değerleri büyütebilirsiniz. Şu şekilde. Evet, bayağı çok büyük oldu. Evet. Ya da sayfanın ortasına getirebilirsiniz. Burası, yani bu kısım sayfanın hangi kısmına getirmek istediğinizle ilgili bir şey. Yani şurası en ideali yani. Tabii farklı alan alabilirsiniz yani. Şurası renkleri gösteriyor. Yani mesela örneğin ben şöyle bakalım aktif olacak mı? Şöyle kırmızıyı mı seçsem? Evet, kırmızı seçelim. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Ee, şöyle değil mi? Evet, bunu göstermiştik. Şimdi şöyle yaptığınızda gördüğünüz gibi bu değerlerin arka planını fon yaptırıyor. Gerek yok, bu şekilde daha iyi. Şu şekilde daha soft, daha görünmez yapabilirsiniz. Frame burner var. Bu neymiş? Evet. Bunları karıştırabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok zaten. Hani yaptığınız şeyi unutmayın tekrar. Ee, bu kısım işte üç D falan vesaire, üç boyutlu gibi ya da farklı karaktere dönüştürebilirsiniz. Bakın kliklediğimde ekranların değişikliğini görebiliyorsunuz. Frame limit şu neymiş? Evet, kapattık. Kayboldu. Geri geldi. Medium. Application evet, high. Medium olması ideal. Başka var mı? Start with Windows. Windows ile başlat diyor. Bu kapalı kalsın. Yani bunda bir şey yapmanıza gerek yok. Ee, show on screen display diyor. Buna da gerek yok. Buna değişik yapmanıza gerek yok zaten. Ayarları resetlemek isterseniz şuradan resetleyebilirsiniz. Bakın şuradan. Yani istediğiniz kadar karıştırın. Çok önemli değil yani. Ee, oldu ya. Buradan reset'e basıp tekrar şey yapabilirsiniz. Sıfırlayabilirsiniz. Zaten en ideali bu yani. Yani bu varsayılanlar gayet yeterli. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından bize sorabilirsiniz.
E, bunun dışında bu programı istediğiniz e, oyunda çalıştırabiliyorsunuz. Yani illa M S I'ın sisteminde olması gerekmiyor. E, dilediğiniz e, Windows işletim sisteminde kurabiliyorsunuz. Ayrıca Android için de indirip çalıştırabiliyorsunuz. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın.